Etlerimizi koyduk, suyunu çektirdik. İçerisine soğanımızı, sarımsağımızı ve taze fasulyemizi ilave ettik. Kademe kademe çekeceğim videoyu. İçerisine patatesimizi de ilave ettik. Ve kapağını kapatıyorum. Bir beş dakika böyle kapak kapatılmış halde tutacağım et yumuşaması için. İçerisine bir kaşık salçamı verdim. Şu an salçamı karıştırıyorum. Yine aynı şekilde bir dakika kapağını kapalı tutacağım. Evet, bu biraz kavruldu. İçerisine kendi yaptığım domates sosundan şöyle biraz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Karıştırdık şu anda. Biraz su ilavesi yapacağım üzerine. Çok az su. Evet. Kapağını aynı şekilde kapatıyorum. Bir on dakikada böyle bekleteceğim. İçerisine pul biberi, kekik, kimyon ve tuz ilave ettim. Kimyonu seviyorum. Sindirimi kolaylaştırıyor. Daha güzel. Patateslerim biraz pişsin. İçerisine patlıcanı ilave edeceğim. Patlıcanı da ilave ettikten sonra yavaş yavaş demlemeye bırakacağım. Ortalama otuz otuz beş dakika içerisinde kapatırım altını. Evet, patlıcanları da atıyorum içerisine. Patlıcanlarımızı attık.
Şöyle karıştırayım. Yemeğimiz bir on beş dakika sonra hazırdır yemeği. Denerseniz tavsiye ederim arkadaşlar.